Ve lenebluvennekum, elbette muhakkak. Burada Arapçada e, mesela e, yapacağım demek var. Kesinlikle, elbette, muhakkak kelimeleri eklenerek bu işin ne kadar e, mühim olduğunu, kat'i olduğunun ifadesidir. Elbette, muhakkak, kesinlikle. Burada da aynı. Ve le le elbette manasındadır. Nebluvenne Arapçada kelimenin sonunda nun böyle şeddeli olursa tekrar bir tekit eder. Muhakkak manası ifade ettirir. <clears throat> Ve lenebluvennekum, elbette muhakkak imtihan edeceğiz. Bir şeyin, bir şeyin kelimesi yani az bir şey. Şey kelimesi burada tenkir, nekre olup tenvin, yani az bir şey. Kullarım ben sizi <clears throat> her gün, her saat, her daim değil. Azıcık bir şeylerle, yani ömrünüzde bir sıkıntı göreceksiniz. Bir hastalığı, adam yetmiş sene e, hayat sürüyor. yetmiş yıldaki her sene üç yüz altmış beş ile çarpsak o on senede üç bin beş yüz yapar. üç bin yirmi senede yedi bin yapar. E, kırk senede on dört bin yapar. E, yani bayağı yirmi bin, otuz bin gün. otuz bin günde Mevla Teala kulunu bir on gün hasta ediyor. Vay bu nereden geldi? Ya otuz bin gün sağlığın vardı. on gün için dayanamıyorsun, ortalığı yıkıyorsun. Allah bunları açıkça bildiriyor. Bu şuna benziyor. <clears throat> ee, yola giderken mesela ciddi program yapan kişiler yola giderken der ki şurada bir sıkıntı çekebiliriz. İşte şurada da bir sorun çıkabilir. O strateji geliştiriyor adam. Diyor ki buradaki başıma gelecek olanlarla ilgili ben şöyle tedbir alayım. Allah Celle Celaluhu da bizi dünyaya göndermiş. Yarattıktan sonra da bize diyor ki kullarım, bak ben sizi yetmiş senelik ömründe işte ne kadar ömür, otuz bin gün yaşayacaksınız. Evet, otuz bin gün içerisinde bir on gün hastalık olabilir. Bazen bolluk darlık olabilir. E bu on gün hastalık yani şeye çoğalabilir de bu imtihan meselesidir. Ee, yani dünya acayip bir yer. Kimisi çok imtihan, yani çok başına sıkıntı, musibet geldi. Şer gibi görünür fakat ahiret sonsuzu kurtarır. Öbürü nimet gibi görünür. Nimet de geçici, sıkıntı da geçici. Nimet gibi görünür, o da pusulayı şaşırır. Allah muhafaza, akıbetini kurtaramaz, o da sonsuz kaybeder. Sonsuz kaybetmek mi, sonsuz kazanmak mı?
Ve lenebluvennekum, elbette ben sizi imtihan edeceğim. Bir şeyim, azıcık bir şeyler. Bir, minel hafi korku. Düşman istilası olabilir. Yani e, yaşadığın bölgede bir sıkıntı veya seni korkutan bir şey olabilir. Bir. İki, vel cu'i, açlık. Yani kazanırsın, bazen de kaybedersin. E, sıkıntı olacak. Hemen kendini intihar etmeler, öldürmeler, bu nereden geldi diye feryat olmaz ki bu. Vel cu'. İki, üç, ve naksim minel enval, mallarınızda azalmalar olacak. Vel enfusi, canınızda hastalıklar, musibetler, sıkıntılar olacak. Vel enfus, can. Ve semerat, mesela işte tarımla, ziraatla uğraşanlar e, bazen bolluk oluyor. <clears throat> Bakıyorsun on ton buğday oldu diyor. Ondan sonra et sene beş ton oluyor. Öbürü diyor ki işte on ton fındık oldu diyor. Öbürü beş ton oluyor. Yani işte azalıyor, çoğalıyor. Allah bunları bildiriyor. Kullarım, ben bunları yapacağım. Haberiniz olsun. <clears throat> Ona göre ve beşşiri sabirin. Sabırlı olun, müjdeyi alın. Ve beşşir, müjde sabirin, sabredenlere müjde et. Yani demek ki Allah Celle Celle yapacağını da bize peşinen bildiriyor. Ben bunları yapacağım. İnsanoğlu cennetin rahatlığını dünyada arıyor. Arkadaşım, güzel kardeşim, sen yanlış adrestesin. Burası dünya. Dünya şer, çirkinlik, noksanlık ve zeval yeridir. Burada hastalık, sıkıntı, musibet, keder, tasa, kaygı, üzüntü olabilir. Bizim arzu ettiğimiz bütün kemalat, güzelliklerin hepsi senin ham madden, cennet evsafıyla yaratıldığın için cenneti acele arıyorsun. Cenneti acele arıyorsun da cennet burası değil. Cennet öldükten sonradır. Ha dünyada cennet olur mu? Olur. Nasıl güzel insanlarla? Güzel insanlarla iç içe yaşarsın. Efendim o zaman olur. İzâ mâte veledül abdi. Peki. Bu konuyla ilgili bir rivayet var bu hadis-i şerifte. İzâ mâte veledül abdi, bir kul, bir insanın e, çocuğu vefat ederse, kâlallahu li melâiketi, Allah meleklerine buyurur ki, kabestum velede abdi, kulumun yavrusunu aldım. Öldüren Allah'tır. Feyekulnam, evet ya Rabbi. Feyle kabastum semeret fuadi, kulumun ciğer paresini aldım. Evet ya Rabbi. Peki kulum ne dedi? Hamideke Allah vesterca. Sana hamd etti. Verense Allah'tır, alan Allah'tır. İnna lillah ve inne ileyhi raciun. Allah verdi, Allah aldı. Ne diyebiliriz ki? Diye üzüntüsünü dile getirdi. Feyekulullahu ibnul abdi efendim beyten fil cenneh. Kuluma cennette bir köşk bina edin. Ve semmuhu beytel hamdi. O köşkün adını da Hamd, Hamd ismini, Hamd cenneti, Hamd köşkünü takın. Bu Tirmizi'de bu hadis-i şerif. Demek ki dünyada hiçbir şey boş değil. Yani bir insanın e, yavrusu bebek vefat etse hemen e, feryat-ı figan etmemek lazım. Sabır etmek lazım.
Etetün Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fi maradihi. Çok mühim bir hadis-i şerif bu da. Ee, Hazreti Abdullah diyor ki ben Resulullah Efendimiz hastayken yanına vardım. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hastaydı diyor. Efendim fesemiyor ve yu'aku va'ken şedide. Böyle bir çok ağrıları vardı. Çok ağrısı vardı. Ondan sonra e, <clears throat> dokundum ona, inneke letu'aku va'ken şedide ya Resulallah. Yani böyle titriyorsun. Çok ızdırap çekiyorsun ya Resulallah. Ve zalike inne leke ecrayn. Yani bu iki kat mı? Yani normal bir insandan iki kat fazla sendeki olan, yani normal ben hastayı görüyorum, hastalıkları tanıyoruz ama sendeki iki kat ya Resulallah, iki kat ecir mi? Ecel. Evet, evet. Arapçada ecel, naam, bunlar e, evet manasında, evet doğru. Ma min müslümin yusibuhu ezen. Bir Müslüman başına bir eziyet geldiği zaman illa hataya, onun günahları silinir. Kema tehatu veraka, ağacın yaprakları döküldüğü gibi efendim sonbahar yapraklarının nasıl bu bir rüzgara döküldü, günahlar, e, hatalar bu hastalıklarla dökülür. Onun için sabırlı olmak lazım. Şu <clears throat> bize çok lazım bir hadistir. Ebu Hureyre'den bir hadis-i şerif. Ma yusibül müslim min nasibin ve la vasibin ve la hemmin ve la hazenin ve la ezen ve la gammin hatta şevketi yuşaku illa keferul biha min hataya. Bir insanın başına üzüntü, keder, tasa, kaygı, bir üzüntü verecek, canını sıkacak bir hal başına geldi. Hatta diyor bir diken dahi, bir çizik dahi geçerken çizdi. Efendim orada bıçakla uğraşıyordu, meyve suyu, elini kesti falan. Ufak bir şey dahi olsa illa kefferallahu bi hataya. Yani sabrederse Allah onun günahlarını siler diyor. Bu hadis dikkat diyerek okumak istiyorum. Bu hadis-i şerif çok mühim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem meselül mümini kemeselil khâme minez zer'i min haysu etete rih kefâtuhu feyza i'tedelet tekeffe'e bil belâi vel faciru kel erzeti samma. Allah Allah. Çok garip. Dikkat çeken bir hadis bu. Müslümanın misali ekinini böyle bir taşlık, kıraç bir yer, hafif bir ot, orada toprak vardı. Adam oraya bir şey ekti. Ya tutar ya tutmaz böyle. Oradaki mahsulat da zor, toprağın üzerinde böyle kök saldı. Bir mahsul elde etmeye çalışıyor. Müslümanın misali sarp bir arazide e, ekin ekene benzer. Yani nefis uğraşır, şeytan uğraşır, etrafında kötüler uğraşır. Şimdi yani yediden yetmişe Müslümanı gavur etmek için uğraşıyor. yediden yetmişe toplum, yani e, ben bunu çok net olarak söyleyebilirim. Osmanlı döneminde bütün e, evsaflar tepeden, yani devlet, sistem, halk, eğitim, program, e, her şeyiyle hangi kuruma nereye gidersen git seni aile, sokak, toplum, efendim Cennete götürmek için uğraşırdı. Nereye gidersen git seni cennete sürüklemeye çalışırdı. Ama şimdi ortama baktığınız zaman tepeden aşağı doğru inmeye başlayınca cehenneme götürmeye çalışıyor gibi. Ama tabii şu anda cennete götürecek güzel insanlar da e, çoğalıyor. E, biz onu isteriz tabii <clears throat> ama bütün dünyaya baktığınız zaman e, net olarak görülür ki ya bütün <clears throat> aracılar insanları Allah'a değil, Allah'tan başka yollara götürmeye çalışıyor. İşte burada onu söylüyor. Yani bir ekin, böyle bir e, az bir toprak, kayaların üzerinde bir toprak var. Oraya bir buğday, bir şey ekmiş adam, oradan bir mahsulat elde etmeye çalışıyor. Ne yapabilir? Bir rüzgar esse hemen toprak uçuyor, efendim kökler sökülüyor. Vel faciru kel erdeti samma mutedileten hatta yaksimahallahu izâ şâe. Yani şey facirler ise düz bir çam gibidir. Çam gibidir. Böyle yani rüzgar esse de o köklerini sağlamış, istediği gibi rüzgar essin, hiç yerinde sallanmıyor. Sapasağlam oluyor. Allah'ın müsaadesi kadar da yaşar. Sonra da o tabii her şeyin bir ömrü var, o da bitiyor. Ama Allah dünyayı yani inançsız insanlara rahat ediyor. Bolluk, nimet, şunu bunu veriyor ki ahirette gel bakalım. Ben sana sağlık verdim, imkan verdim, kuvvet verdim, kudret verdim, her türlü yatın, katın, arabanın, uçağın, helikopterin, özel her türlü ne istiyorsan verdim ben sana. E sen ne yaptın? Hep bana meydan okudun. Bak oradaki kulum. Her hiçbir imkanı yoktu, yiyecek ekmeği yoktu, yarın bilim ekmeği bile yoktu. Hep bana şükrüne devam etti, bana kulluk etti. Üstelik o kulumu da gavur etmeye çalıştın ya. Ne yapayım ben seni? At cehenneme diyecek. Mevla Teala da buyur cehenneme kadar yolun var diyecek. Fe'atarafu bizembihim. Fesukkan li ashabis sa'ir. Günahlarını itiraf edecekler. O zaman buyurun cehenneme diyecek Allah. Hazreti Enes'ten rivayet. Merre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bimraatin tebki inde kabri ittakillah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kadıncağız bir kabristana girmiş, bir kabrin başında ağlıyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ısbiri, Allah'tan kork, sabırlı ol. Yani orada biraz feryadı figan ediyor. Yani orada dua etse falan Resulullah bir şey demeyecek. Burada hemen söylüyorum, fıkhi meselesini söylüyorum. Resulullah Efendimiz bir kadını kabristanda görüyor. Kabristanda feryat ile ağladığı için ey kadıncağız sabret diyor. Ey kadın senin kabristanda ne işin var demiyor. Yani bir bayan kabristana gidebilir. E, ölmüşleri ziyaret edebilir. Orada dua edebilir. Çünkü buradaki hadis-i şerif Buhari hadisi bu dua. E, Resulullah Efendimiz orada sen kadınsın çık dışarı demedi. Ya ne dedi? Yani sabret ya, niye böyle feryat ile ağlıyorsun? İleyke anni, git benden dedi. Tanımadı Resulullah Efendimiz'i. Benim başıma gelen musibet senin başına gelmedi.
Fekile innehu nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ona dediler ki ya o peygamberdi, sen sen farkında değilsin herhalde. İnnehu nebi sallallahu aleyhi ve sellem featet babın nebi. Oy, ben ne yaptım dedi. Koştu Resulullah Efendimizin evine geldi. Efendim aradı mescitte falan. Bulamadı. Sonra e, Resulullah Efendimiz'i buldu. Fekalet. Lem a'rifke, ey Allah'ın Resulü ben seni tanıyamadım. Orada öyle bir saygısızlık yaptım. Özür dilerim ya Resulallah. Burası çok önemli. Burası çok önemli. İnnemez sabru inde sadmetil ula. Ey kadıncağız, sabır ilk musibet anındadır. Sana birisi bir şey söyledi. Bir tartışma oldu. Efendim saydın, döktün, hakaret ettin, şunu yaptın, bunu yaptın. Ondan sonra aklını başına topla. Ben ne yaptım ya? Bu adama çok ağır konuştum. Gittin, dedin ki ya ben özür dilerim. Bir orada avar zavar konuştum, ne konuştuğumu bilemedim. Ben yanlış yaptım. Evet, bu özür özür olsa da bu özür değildir. Yani Müslüman, akıllı insan en başta konuşmasına dikkat edecek. Ecdat ne diyor? Nefes borusu kırk boğumdur. Lafı boğarak söyle. Yani ağzına geleni konuşma. Özür dilemek istemiyorsan özür dileyecek iş yapmayacaksın. Her ağzı gelen konuşulma. Resulullah ne buyurdu? Özrünü kabul ettim demiyor burada. Dikkatinizi çekerim. İnnemez sabru inde sadmetil ula. Sabır ilk musibet anı. Ben sana orada sabırlı ol dedim. Sen bana posta koydun. Orada sen bana diyecektin ki tamam ben yani hata yapıyorsam ağlayarak yani feryat ederek ağlıyorsam düzelteyim kendimi. Sen bir arkadaşın ikaz ediyorsa, bunu yapma diyorsa önce söyleyeceğini söyle, ondan sonra özür dilerim. Doğru iş bu değil, mantıklı iş bu değil. Resulullah Efendimiz, sahabe-i kiram bize dini, ahlakı, her şeyi tamamlamak için, bu'istü lütem mekârimil ahlak, ben size güzel ahlakı tamamlamak, göstermek için Allah beni peygamber yaptı. Resulullah Efendimiz her şeyle biz onu örnek alacağız. Onun için biz arkadaşlarımızla, çevremizde konuşurken onu kırıcı, onu efendim tard edici, hakaret edici, reddedici olmaması lazım. Biz karşımızdakine kırmayacağız, vakarlı davranacağız, akıllı davranacağız. Efendim e, <clears throat> sözümüzü e, kırk tane söyleyeceğimizi otuz dokuzunu silip bir tanesini konuşacağız. Men kaddeme selaseten lem yeblu'l hulum. Yine burada mühim bir hadis-i şerif var. Buluğa erişmemiş üç tane çocuğunu kaybeden kişi cehennemden cehennemden korunur diyor. Cehennemden cehennemden korunur, böyle tekrar ediyor. Ebu Zer Gıfari, ya Resulallah iki tane vesneteyn, iki tane de Übey bin Kâb radıyallahu anh Efendimiz de diyor ki kurra, kari olan Hazreti Übey radıyallahu anh, kaddemtu vahid, benim bir tanem var ya Resulallah. Ve vahide, bir tane çocuğu da ahirete giden olursa, bir yetimi o şeyi olursa, ahirette sabisi olursa o da o da cehennemden korur. Velakin innema zâke inde sadmetul ula. Tekrar Ancak ilk anda çocuğunuzu kaybettiğinizde musibete sabrettiyseniz, bu ne geldi başıma, benim çocuğumu niye aldın ya Rabbi diye haşa itiraz edersen sevabını alamazsın. Ancak sabırlı olmak lazım. Burada yine Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul bah bah li hamsin ma askalehunne fil mizan. Beş şey, beş şey ne kadar terazide ağırdır. La ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi ve bihamdihi. Vel veledus salih yuteveffa lil mer'i el müslimu feyahtesibuhu. Allah Allah. Ne kadar ağır, ne kadar ağır dediği şeyler. Bir, la ilahe illallah. Yani la ilahe illallah diyerek zikirle ahirete gitmek. Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek ahirete gitmek. Sübhanallah ve bihamdihi diyerek ahirete gitmek. Vel veledus salihu, hayır evlatlar yetiştirmek veya hayır evlatlar efendim bir yavru vefat etmiş, ahirette seni bekliyor. Peki. Şu hadiste arz edelim. Bir diğer ayete geçeceğim. Haraca yevmen fesalla ala ehli Uhud. Salatehu alel meyyiti sümmen sarafa ilel minber. İnni faratukum ve ene şehidun aleykum. Uhud'da Resulullah Efendimiz Uhud'a gitmiş. Perşembeleri Resulullah Uhud şehitlerine gider, onlara dualar ederdi. Yani <clears throat> bir kadın kabristana gidip ziyaret edebilir. E, lakin e, mesela Ramazan-ı Şeriflerde özellikle Türkiye'nin çok uzak bölgelerinde bir ilden bir ile gidiyorlar. otuz kırk tane kadın toplanıyor. Tek başlarına yolculuklar yapılıyor. Bunlar tek başına bir kadının yolculuk yapması haramdır. La yahillu limra'atin tu'minu billahi vel yevmil ahir la tus'al meselete selaset eyyam ve leyse ma'hum. Allah ahirete inanan bir kadın kendisinin yanında mahremi, kocası, babası, abisi, oğlu neyse mahremi erkek olmadan la tus'al meselete selaset eyyam seferi mesafeye helal değildir. Gidemez diyor. Onun için buna dikkat etmek lazım. Ben ziyaret etmek, tamam ziyaret güzel ama yapılış şekli yanlış. Şeklini düzelt, git. Harace yemen fasalle ala ehli Uhud. Resulullah Efendimiz Uhud bölgesindekilere namaz kıldırdı. Sümen sarafı ilel minber. Sonra minbere çıktı. İnni faratukum ve ene şehidun aleyküm ve, ve inni vallahi le enzuru ila havzi el an. Sizin ahirete gönderdiğiniz sabileriniz var ya, ben şu anda Havz-ı Kevser'imi görüyorum. Ve inni kad utitu mefatiha hazainil ard. Dünyanın hazinelerini Allah verdi. Ve mefatihal ard. Efendim dünya e, anahtarlarını verdi. Ve inni vallahi ma ahafu aleyküm en tuşriku ba'di. Benden sonra şirk koşacağınızdan korkmuyorum. Benim ümmetlerim müşrik olmazlar. Onun için Müslümanlar, yani bütün dünya Müslümanlarını kastediyorum. Orta Doğu'dakiler olsun, Afrika'daki Mısır'dan Cezayir, Tunus, Fas, Mağrib, yani Müslüman din kardeşlerimiz olsun. Allah cümle din kardeşlerimizin izzetini arttırsın. Avrupa'daki din kardeşlerimiz olsun. Resulullah Efendimizin bu mübarek sözüne dayanarak, yani benim ümmetim şirk, şirke düşmeyecek. Yani Müslümanlar şirke düşmüyorlar. Şirke düşmüyorlar. Yani ufak tefek hatalar, kusurlar olsa da efendim bunlar e, yani ameli noksanlıklardır. Allah'a iman hususunda, meleklere, kitaplara, peygamber. Melekler kız değildir, erkek değil. Nurani varlıklardır. Cinsiyet yok onlarda. Bir insan meleklerde cinsiyet var derse, kız derse kafir olur. Allah muhafaza. Benim ümmetim şirke düşecek diye korkmuyorum. Velakin ehâfu aleyküm en tenâfesû fîhâ. Sizin dünyaya meyledeceğinizden, böyle dünyaya böyle yani tenafesu kelimesi düşkünlük. Yani adam dünya için namazını kılmıyor. Mesela yani dünyalık elde etmek için ibadetten uzak duruyor. Örtüsünden uzak duruyor. Allah'ın emirlerini yerine getirmekten uzak duruyor. Yani işte orada ne oldu? Allah mı dünya mı? E Allah Celle Celaluhu ise o zaman onun emrini yerine getirmen lazım. O zaman dünyayı, mesela cuma saati oluyor, adam efendim işini bırakıp cumaya gitmiyor, gidemiyor. E o ne oldu? Sen dünya adamı oldun. İşte sizin dünyaya düşkünlüğünüz sizi mahvedecek diyor. Mucize bir hadis. Buhari'de bu hadis-i şerif, mucize. Onun için yani biz hep yol ayrımındayız. Allah'ın emri mi? Yoksa bizim kendi dünyalık plan programımız mı? Kim, hangi program önce geliyor? Allah'ın programı mı, senin programın mı? Allah'ın, o zaman sen Allah'ın tarafındasın.